Şuraya bir işimi halledeyim abi. Şimdi işimizi hallettik. Çekiliş soran arkadaşlar beklemesin ya. Suyumuz olsun. Yemeğimiz var yanımızda zaten. Zırhı bir değiştirelim hemen. Witch keseceğiz bu silahla. Sınırsız mermili silahla. Süreden gidiyor şu anda yani. Canının azalıyor gibi gözükmesinin sebebi süreden gitmesi. Kasketi de taktım yemin ediyorum. Kite bak ay maşallah demiş. Selamünaleyküm abi, iyi yayınlar demiş. Muhammed İzzet gelmiş, hoş geldin. İnşallah Witch kes. Allah'ım şükürler olsun. Witch kes görevim var zaten. Çiftliğe git 5 yabani dev öldür diyor. 15 zehirli menfur öldür diyor. Tamam. İlk yardım kiti çevir diyor. Ekipmanlar oğlum hemen bir raid daha yapıyor muymuşuz ya? Ama çiftlikte patladık. Çiftliği ben dün temizledim değil mi? Motorda bu olsun. Gidiyorum abi. Aa lan C4 almamız lazımdı neyse. Abi adımı hatırla diye hep yazıyorum demiş Resul. Koş abi koş. Lan şuraya yürüsene ya. Ne enerjiden harcıyorum. Burak abi komünde buzdolabı gelir mi? Belki bir ihtimal. Bakacağız onlara. Sezon 20 ne ara geldi abi? Daha 19 sezon gideli bir hafta oldu. Artık sezon araları yok. Bizleri takip ederseniz sezonun geldiği gün zaten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çiftliğe altın bas abi demiş. Çok kolay görevler şanslı. Bir girelim inşallah C4'te istemezse çok iyi olur. Raid'i yaparız. Aleyküm selam. Liosi 74 hoş geldi. Sohbette ilk mesajı bu arada Liosi'nin. Her çarşamba cumartesi Twitch'te yayındayız. Ekstra mesela belki yarın da olabiliriz. Komünle alakalı bir durum olursa. Şunları bir temizleyelim. Silahımın mermisi hiç bitmiyor arkadaşlar. Sadece bir saat süresi var. Bunu da VIP'te prestij olunca alabiliyorsunuz abi. Güzel bir detay yani. Bir bakalım, patlak mısınız? Patlak değilsiniz öyle mi? Maalesef. 2 C4'e çekeceğim. Buna Uğur çok kızacak ya. Buradan C4 çekmemi istemiyor. Raid görevlerinde direkt buradan çekiyoruz ya. Ama mecbur kaldık be Uğur Reis. Lan bomba atsam ne olur oraya? Lan 20'li bombayı çektim. Allah'ım ya Rabbim ya. Mesela şöyle bir şey yapsam. Oğlum çok bambaşka bir yere atıyorsun sen kardeşim benim ya. Bambaşka bir yere atıyorsun da seni bombayla deneyeceğim. Ya bomba olursa çok iyi olur ya. Allah Allah. Patla lan. Aa, patlamıyor.
Bir daha atayım. Bir de şu kafasına doğru atayım. Tam içine doğru. İçine girmiyor zaten abi. 20'li bombayı da çektirdiniz bana in baştan. Şuraya gel abi. Silah diyelim. Silah şeyinden gidiyor ya sürekli. Sıkıntı yok abi. Neyse bununla yapacağız. Burak abinin yaptı. Bomba olmaz C4'ün olduğu yerde. Bak C4'te direkt patlıyor zaten. Bu bomba olmayacağı belli de işte bir umut yani. Ana iki pompalı almışım lan. Ha pompalıyı da yaparım dedim ama dur. Şuraya şunu, şuraya bunu. Kardeşim sen niye gelmiyorsun ha? Aman abi sen görme. Cadıyı halledeceğiz şimdi. Şunu da bir halledelim. Tamam bu da gitti. Şuradan geçerim ben. Abi şu sıralar sınavlara çalışıyorum. Katılamadım yayına demiş Play oyun. Hiç önemli değil. Sınavlar daha önemli kardeşim. Sana sınavlarda başarılar diliyorum. Yayınları video olarak sınavlardan sonra izleyebilirsin. Şunu da halledeyim abi. Ayak bağı oluyor bunlar sonradan. Cadı kardeş bir bakar mısın? Sınırsız cephanem var da yani tam sende kullanmalık. Ama hızlı koşuyorsun ha. Ama hızlı koşuyorsun bak şöyle basayım ya. Oğlum o kadar hızlı koştum ki tur bindirdim. Çok iyi ya. Bedava yani şu anda. Pompalı'da saçma mod var ve sen C4 kullanıyorsun. Aslında o da doğru ya Ali. Gelenlere topluca kullanırdık ama yine de ben bir şu sınırsız silahla böyle bir riske atma kendimi istemedim ya. Aslında riske de atmıyorsun burada da. Yayın sonu edit. Tamamdır Gürkan. Eline sağlık. Yine kükredi abim. Bu arada AK'yi çekiyorum. Çünkü çok fazla gelecekler şimdi. Aslında pompalı buraya çok saçma oldu lan. Tamam artık önemli değil. Çok çok iyi. Oğlum bu silah çok iyi lan harbiden. Hiç mermi bitmiyor arkadaşlar. Caner gelmiş sohbette ilk mesajı. Abi ne yapıyorsun demiş. Eyvallah kardeşim hoş geldin. Umarım eğleniyorsundur mu diyeyim artık. Allah Allah bak bunlar sıkıntı işte anladın mı? Burada hiç kit falan kullanmanıza gerek yok da şunlar ayak bağı olursa sıçırtabilir yani. Bak bazen cadı bana bunlar yüzünden yetişiyor. Mesela tek kolla vurdu. İki kolla vurursa 80 falan vuruyordu. Yine yetişiyordu ha. Şunu bir halledelim. Abi 22-22 çok güzel, çok güzel. Abi lütfen gör demiş. Yusuf sohbette ilk mesajı hoş geldin. Yusuf.
Hocam senin base düzenini nasıl alabilirim ya da o custom düzen yapacağım da. Ahmet, Instagram'a atmıştım. Eski bir post olsa gerek, yayın sonu hatırlatırsanız tekrardan atarım. Yani yenilerim sayfada ama ben biraz değişiklikler yaptım. Yani gerçi o halin üzerinden değişiklik yapmak kolay olur en azından. Sen de yapabilirsin. Ya mesela illa benim base değil. Benim base'de beğenmediğin noktaları kendine göre düzeltebilirsin. Ya da işte sende olmayan ögeler vardır mesela. Orayı biraz daha küçük yaparsın. Gerek yok abi, ben bununla yardıracağım ya. Bu silah nasıl olsa sınırsız. Diğer silahları ben niye harcıyorsam. Oh oh yarasın ya. Bu arada hiç kit mit kullanmıyorsunuz gördüğünüz gibi. Hiç bitmiyor ve hiç mis atmıyor aynen. Yetişti mi lan? O şu anda ben kendim riske atıyorum aslında. Yani vurursa iki elle yatırabilir herhalde. Bir kullandım. Tek vurdu yine. Ya şunlar çok ayak bağı olmaya başladı. Allah tersten dolandı. Bak iki elle vurdu, gördün mü? 82 vuruyormuş. Bak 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 sen şu cadıya. Şimdi bittin oğlum sen. İşte onlar olmasa, ayak bağı olmasa hiç yetişemiyor. Burada dönüp durabilirsin ama bazen ayak bağı oluyor. Hadi son nefesine. Ve cadının kafası çıkıyor oğlum ya. Evin bir köşesinde koy ve ateşi kullanarak sürülerin üstüne saldırmasına engel ol diyor. Bunu da şöyle direkt kamyondan eve gönderebilirim. Kardeşim bunu bana kamyonla nakliyesini yapın. Tamam. Çok iyi. Vallahi mükemmel ya. Uğur Reis'in kendi base'inin videosunu çeken. Uğur'un bir base düzeni yok arkadaşlar. Cadı kafasını da aldık arkadaşlar. Yani kafasını aldık deyince çok etik olmuyor ama ne diyeyim abi ben ya. Geliyorum abi. Şimdi o kadar laf ettin abi. VIP'le kapının önüne kamyonu çekmişsin diyeceksin. Kamyonum geliyor abi. Benim bir cadı kafası vardı kardeşim diyorum. Hop alıyorum. Bak Witch'in oraya gidiyor adam. Tamam mı? VIP'sin diye. Witch'in oradan o kadar tehlikenin, bombanın, işte kanın, şeyin, o zombinin ortasında benim içi kafasını alıyor. Bir güzel temizliyor. Balık mı alıyorsun abi? Ne temizliyor diye. Kas alıyor, kutuluyor. Kapının önüne kadar bırakıyor. Sağ ol koçum benim ya, adamsın. Benden alıp şeye bırakıyorum. Yok, o kadar da yok. O kadar yok. Şimdi haritada biliyorsunuz 24 saatte bir zombi dalgası geliyor. Benim şurada cadı kafası var. Bunun gelmesini nasıl engelliyorsun biliyor musun? Cadı kafasını almışken onu da göstereyim. Ya şu kafası ama cadı kafası yani, ne diyeyim.
İkinci raid olacak mı yayında? Yaparız lan ikinci raid. Üçü bile yaparız. 20 tane odun alıyorum. Niye 20 odun aldım onu da söyleyeceğim. Şimdi ben cadı kafasını, o zombiler gelsin. Zaten taş duvarı yıkamıyor. Benim de tüm kampım taş. Şöyle de bir göstereyim. Tüm kampım taş. Benim zaten kampıma giremiyor. Taş duvara değince ölüyor bunlar. Anladın mı? O yüzden önemli değil. Witch'in kafasını kaybetmek istemiyorum. Bu kafa sınırsız kalmıyor arkadaşlar. O yüzden çıkıyor böyle 3-5. Atıyorum buraya. 13 saat 20 dakika o zombi geldi mesela 5 saat yazıyor orada. O 5 saat kalıyor böyle 13 saat boyunca. Ama yandıkça da şuradaki şey de düşüyor. Tabi böyle hemen düşmüyor. Şu 13 saatte falan bitmez de 5 gün 10 gün yakarsan bu cadı kafası bitiyor. Yanarken de şöyle efektli oluyor. Tamam, bu büyü gibi bir şey yapmaya çalışmışlar. Yani bir ritüel gibi. O yüzden ben bunu yanık kullanmıyorum. Çünkü cadının kafası gitsin istemiyorum ama bu saatten sonra yanık da kullanabilirim. Bak abi yayın bitene kadar izlerim ama yapmazsan darılırım demiş. Yapmıyorum lan.